Ali Başkan Aziz Yıldırım'ı gördüğü zaman Ali Koç olduğunu hatırlıyor. Benim aldığım bilgiler Sayın Acun Ilıcalı'nın çok büyük emeği oldu bu transferin gerçekleşmesinde.
Szymański giderse mi Talisca yoksa ikisi birden mi? Ne diyorsun?
Hepsi beraber. Topunuz gelin. Ne varsa. Bakalım Sayın Aziz Yıldırım da yalnız ben biraz tanıyorsam kendisini muhakkak şapkadan yeni bir tavşan çıkaracaktır.
Kesin. Yani aleni Fenerbahçe'ye küfür eden biri teknik direktör olarak nasıl ceza almıyor?
İyi insan. Ondandır.
İyiler mutlaka kazanır diyorsun.
İyiler kazanıyor. Küfür etse de kazanıyor.
Bu, bu abi nasılsın?
Çok iyiyim Burak, sen nasılsın?
Neden çok iyisin abi?
E Mourinho. Yani bir...
Kaç, kaç civarında uyandın? Bir şokla mı uyandın yoksa daha erkenci miydin?
Yok, ben uyanıktım.
Ha.
Ee, ben uyanıktım.
on gibi çünkü haberler düşmeye başladı.
Bir işim var, sabah erken kalkmıştım. On benim için çok geç saat zaten güne başlamak için de. Haberi gördüm. Ya hem şaşırdım hem şaşırmadım. Ee, şaşırmadığım tarafından başlayayım. Zaten Sayın Ali Koç'un son bir iki söylemi işte altı yedi Haziran gibi belli edecek Fener, e, belli açıklayacağız dedi Fenerbahçe'nin hocasını. Son günlerde de benim aldığım duyumlar hep farklı ve ünlü isimlere gidildiğiydi. Yani bu ya işte Zidane, Klopp gibi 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 ve çıtanın çok yukarıda olduğu ve tabii bir de burada Sayın Aziz Yıldırım da biliyorsun dile getirmişti. Bizden önce görüşmüş mevcut yönetim. Yani Mourinho, Aziz Yıldırım söyledi diye Ali Koç'un gündemine girmedi. Daha önce evet. Zaten yani hep söylüyoruz, ilk görüşen Saran, Sayın Saadettin Saran, daha sonrasında Branko vasıtasıyla Sayın Ali Koç'tu. Ben şöyle okudum olayı. Birkaç hocayla daha görüşüldü. İsimler masaya geldi ve sonunda Jose Mourinho isminde karar kılındı. Tabii burada geçtiğimiz haftalarda bize kırıldılar. Pioli isminin ben medyaya yem olarak verildiğini söylemiştim. Bugün geldiğimiz noktada Pioli'nin de bir yem olduğu ortaya çıkmış oldu.
Montella'nın da aynı şekilde.
Yani Montella ile bir görüşme olmuş. Bir fikir alışverişi olmuş ama Pioli'nin Pioli için sadece fiyat, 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 fiyat sorulmuş o kadar.
E, Pioli ile de olmuş olabilir. Bu yem olduğunu değiştirmez aslında.
Ya tamam bak fiyat sorulmuş. Burada arkadaşlar şunu yanlış anlıyor. Ben fiyat sorulmamıştır demedim ki. Yönetim bunu bilerek yapıyor ki sizin algınızı, çünkü sizin haber alacağınızı biliyor. Sizin haber alacağınızı bilerek sizin odağınızı oraya kaydırıyor. Ki biz rahat çalışalım diye. Bu çok normaldir. Burada arkadaşların yanlış anlayacağı bir şey yok. Burada bir yönetim başarısı var. Çok gizli kapaklı ki bu ilk kez olmuyor Sayın Ali Koç döneminde. Kimsenin beklemediği yere ters köşeyi yaptılar. Ve tabii burada şunu da ekleyeyim. Benim aldığım bilgiler Sayın Acun Ilıcalı'nın çok büyük emeği oldu bu transferin gerçekleşmesinde. E zaten Sayın Aziz Yıldırım da kendisiyle çalışmak istiyordu. Kongre, sandık daha gelmedi önümüze. Sandıktan ne çık- sonuç çıkarsa çıksın Fenerbahçe'nin hocasının Jose Mourinho olacağını bilmek değişik bir duygu ya. Düşünüyorum, Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük teknik direktör geliyor yani. Yok.
Kesin ya. E, ondan daha büyük yok yani.
Yani ya da şöyle diyeyim yani.
Ya dünyada kaç tane isim var ki Mourinho'dan daha iyi? İşte Guardiola dersin.
Şöyle diyorum yani beş sene önce birileri Jose Mourinho beş sene sonra Türkiye'ye gelecek mesela ben hadi ya oradan derdim. Yani. Niye gelsin adam derdim.
Aynen.
E güzel. Jose Mourinho'nun bir de şu tarafı var insanların belki gördüğü ama dillendirmediği için. Jose Mourinho demek iyi oyuncu demek. Yani getireceği oyuncular da.
Tabii canım.
Çünkü ben hep anlatıyorum. Sen bir yabancı futbolcunun kendisi ya da menajerle masaya oturduğunda parayı pulu konuşursun ama adamın sana soracağı ilk sorulardan işte şehri sorar, onu sorar. Teknik direktör kim der. Şimdi sen teknik...
İsmail Kartal hocam mesela.
Ya İsmail Kartal dediğin zaman ya da herhangi ya İsmail Kartal'ı küçümsemek için söylemeye gerek yok. Yani herhangi bir Ya tabii.
Ya şöyle hani futbolculardan sen de dile getirmiştin ya mesela İsmail Kartal varsa biz seneye yokuz diyen vardı.
Yani ona da geliriz. Yani o menajere sen İsmail Kartal, Sergen Yalçın, Okan Buruk, Aykut Kocaman, hatta Fatih Terim dediğin zaman. Ya Fatih Terim belki bir parça biliyordur.
Yani Milan'da çalıştığı için ama diğerlerinde adam ne tepki vereceğiyle Jose Mourinho dediğin zaman menajer sana şunu der ya, ben daha iyisi var bu oyuncunun. <laughs> Ben sana onu söyleyeyim hani Mourinho ile çalışmak diye de bir şey var. Ha onun dışında bugün sevgili Yağız da söylemiş. Yani İsmail Kartal kalsaydı Dzeko ayrılacaktı takımdan diye. Bunu biz söylediğimizde biliyorsun kulüp bizi yalanladı sağ olsun. Ya biz hep Fenerbahçe'nin iyiliği için bu programları yapıyoruz. Hiçbir zaman aksini düşünmüyorum. Ee, ben yine bugün bir takipçi de hatırlatmış bana. Abi sen demiştin Tahsin Beyzadeoğlu ismini diye. Şimdi Tahsin Beyzadeoğlu kimdir? Türkiye'nin şu anda spor hekimlerinin çok önemli, önemlilerinin başında geliyor bana sorarsan.
Fenerbahçeli Sağlık Çalışanları Derneği Başkanı aynı zamanda.
Başkanı Sayın Ali Koç da bugün yaptığı açıklamada eğer seçilirse sağlık heyetinin başına Tahsin Beyzadeoğlu'nun getirileceğini söylemiş. Ben bunu inan dört ya da beş ay önce bir programda ya gönderin Ertuğrul Karanlık'ı. Orada duruyor dedim Tahsin Beyzadeoğlu. Hatta yorumum da böyleydi. Orada duruyor, gidin.
Sanki bu kanaldaydı ya.
Burada olabilir. Kendi olmasa bile bir ekip kurar demiştim ki zaten Tahsin Beyzadeoğlu yoğunluğu sebebiyle belki sahaya çıkmayacak, kulübede oturmayacak ama bir ekip.
Ben öyle hatırlıyorum.
Ha bu ekibin içinde Ertuğrul Karanlık olabilir mi? Olabilir.
Yani.
Kendi uzmanlık alanı olan kayropraktide bu ekibin içinde olabilir. Ali Başkan Aziz Yıldırım'ı gördüğü zaman Ali Koç olduğunu hatırlıyor. Ha yani gü- gü- gücünün ama o zaman Fenerbahçe'nin e, soruyor ya bugün.
İlk dönemde niye olmadı peki o?
Hani diyor ya sana Aziz Yıldırım'a sorular. altı yüz on iki milyon euro borcu nasıl yaptınız diyor. Yani öyle bir borç aldık kulübe. Artı Financial Fair Play geldi. Üzerine tam kafayı kaldırırken Nihat Özdemir Federasyon'un transfer limitleri geldi. Bir türlü kafayı kaldıramadı ama Jorge Jesus senesi ve bu sene Fenerbahçe iyi kadrolar kurdu. Her sene de yani Jorge Jesus senesine göre bu sene daha iyisini kurdu. Ve ne dedi Sayın Ali Koç?
Seneye daha iyisi.
Öyle bir kadro kuracağım ki bana şampiyon olur musunuz sorusunu sormayacaksınız. Ha burada ne, şimdi isimler dolanmaya başladı. İşte Talisca, Lukaku.
Szymański giderse mi Talisca yoksa ikisi birden mi? Ne diyorsun?
Hepsi beraber. Topunuz gelin. Ne varsa. Ya şimdi tabii şöyle, ben Thomas ben Thomas Partey isminin hala gündemde olduğunu söyle, söyleyebilirim.
İkisi birlikte olur bence.
İlkay Gündoğan söyleniyor. Yani şimdi Jose Mourinho bir de biliyorsun taktiksel çeşitlilik.
Lewandowski de söyleniyor.
Lewandowski söyleniyor. Bu arada Acun Ilıcalı ile bir fotoğrafı paylaşılıyor. Eski fotoğraf o, yeni değil.
Aynen.
Çünkü Acun Bey şu anda transfer çalışmalarında, yani tatil yapacak hali yok. Şunu söyleyeyim şimdi, İsmail Kartal ne demişti geçen sene ilk geldiğinde? Ben sadece dört iki üç bir oynarım. Belki arada dedi dört üç üç oynarım.
Benim taktiğim belli demişti.
Jose Mourinho dediğin zaman taktiksel çeşitliliğin en fazla olduğu hocalardan biri. Yani üçlü oynar, dörtlü oynar, dört dört iki oynar, dört dört üç üç oynar.
Tabii ki.
Şimdi sen şöyle bir dört üç üç düşünsene orta sahadaki üçlüyü. Thomas Partey, İlkay Gündoğan, Fred. Şimdi bu Şampiyonlar Ligi seviyesi.
Ya muazzam olur ya. Aynen. İleride de üç forvetle.
Ha bu arada Jose Mourinho demek Fenerbahçe'nin ana hedeflerinden birinde Şampiyonlar Ligi'ne girmek olduğunun da bir ispatı. Bunu da söyleyelim yani.
Kesin.
Jose Mourinho, siz deseniz ki Jose Mourinho'ya biz senden istemiyoruz Şampiyonlar Ligi, o zaten kendisi girer. Sansürsüz Futbol'da Aydın Cingöz'ün yaptığı Metin Külünk röportajını konuşacakken Mourinho bir anda bütün her şeyi değiştirdi.
Evet. Gerçekten. Ama çok da güzel oldu. Ya bir de şey açısından da şimdi seçim yarışı sanki böyle iyice Ali Koç, Aziz Yıldırım arasında kişiselleşmeye başlamıştı söylemlerden.
Başlamıştı. Şimdi pro- projeleri tabii.
Ya Mourinho bombası öyle bir düştü ki tekrar saha içine döndük. Bu da iyi oldu.
Ya şu da var. Bak Fenerbahçe seçiminin geldiği çıtaya bak ya. İşte Jose Mourinho gelsin mi gelmez. Yok oradan Zidane acaba olur mulara falan geldi işler. Yani burada tabii ki Sayın Aziz Yıldırım'ın da adı. Yani Sayın Aziz Yıldırım ya da başka birisi. Ben hep şunu diyorum. Fenerbahçe'nin çok adaylı kongreler yapması lazım. Bugün belki tek adaylı bir kongreye gitsek e, bunların bazıları olur ya da olmazdı, bilemeyiz. O yüzden her zaman demokrasi, çok aday Birden fazla aday. Tabii Sayın Aziz Yıldırım başka bir renk. Onun olması da seviyeyi yukarı çıkartmıştır muhakkak. Bakalım Sayın Aziz Yıldırım da yalnız ben biraz tanıyorsam kendisini muhakkak şapkadan yeni bir tavşan çıkaracaktır.
Kesin. Bu arada Sayın Aziz Yıldırım bir demeci şu anda önüme düştü. Kaan atmış, diyor ki Mourinho'dan sonra şimdi futbolcu ismi de vereyim. Gidin alın. Romelu Lukaku'yu Mourinho istiyor. Dybala var. Talisca gelmek istiyor. Ayrıca Alexander Sörloth da var. Bunlardan iki tanesini halletsinler. Diğerlerine biz gelince bakarız <laughs> demiş.
Güzel, çıta güzel. Bak biz de daha bunu okumadan sen ben söyleyeyim Talisca ile Lukaku'yu.
Aynen. Yalnız Sörloth yani tabii ki Lukaku çok daha ağır basıyor ama o da acayip bir iş olabilir yani.
Ee, yalnız ben ya şimdi vuruş olarak Sörloth olabilir ama ben Türkiye Ligi standartlarını düşündüğümde Lukaku'nun gücü, ha ikili diyorsun.
Çok daha atletik. İkisi de olsun abi.
Lüks olmuşken yok ya.
Batshuayi var gerçi.
Bir bakarsın Gabriel Jesus gelir.
Ya o da olabilir, evet.
Yani bak bu isimler Sayın Ali Koç'un son icraatlarına bakarsan hep adı geçenler değil de farklılar geliyor bir anda.
Aynen.
Yani hop bunlar gezerken bir anda Gabriel Jesus gelirse kimse şaşırmasın.
Olabilir.
Ama tabii Talisca. Talisca bir de biliyorsun Türkiye'de bir efsane. Ya bir gelsin de kurtulalım.
Tabii canım.
Tabii gelecekse Fenerbahçe'ye gelsin.
Aynen. Ya muazzam bir golcü yani. Hiç orta saha on numara falan değil, golcü abi adam.
Ya on numara, sağ ön, ikinci forvet.
Yani sadece olayı gol yani. Sadece gol. Ali Koç'un altı yıllık dönemde en hızlı ve doğru aksiyonu, yani hızı ve doğruluğu bir arada olan aksiyon olabilir.
Evet, doğru hamleyi doğru zamanda.
Aynen. Mesela şey aklıma geldi. Vitor Pereira'dan sonra İsmail Kartal doğru hamleydi ama aradaki üç haftalık Zeki Murat Göle dönemi hamleyi boşa düşürmüştü.
E ya da e ya da şey, e Mourinho, Vitor Pereira'nın gelişi de kaç ay yani e, takım, hayır takım idman yapıyordu.
Aynen. Ya doğru işi yapacaksan zamanında da yapacaksın.
Volkan Demirel takımı çalıştırıyordu. Teknik direktör yoktu. Sonradan geldi.
Doğru, aynen.
Yani bu şimdi bu ne demek? Daha Haziran'ın biri. Daha o bile olmadı. Mayıs'ın otuz biri bugün.
Tabii tabii.
Yani sen Mayıs otuz bir, Haziran bir ne? Ya haftaya bitecek resmi olarak kongre. on Haziran'da Fenerbahçe'nin teknik direktörü ilk kez belli olmuş olacak. İdman planlaması biraz daha sonra ama yani tamam.
Jesus da sanki erken gelmişti ya. Sonra mı? Yine kampın başında vardı aynen.
Evet o başladı. Sezon başı antrenmanına o başladı ama önemli. Burada, bu sefer bir de iyi bir takım var Fenerbahçe'nin.
Aynen.
Koruyabilirse iyi bir takım var.
Sence Sayın Ali Koç ciddi bir zıplama yaptı mı oylarda mesela?
Zaten öndeydi. Yani ben özellikle medyada bir Aziz Yıldırım önde pompalaması olduğunu düşünüyorum.
Önde miydi?
Belli bir medyada. Zaten belli medya kuruluşları biliyorsun Sayın Ali Koç'la ilgili sıfır haber. Hiç haber vermiyorlar.
Aynen.
Ee, ama ben hep ben ilk gün aday oldukları gün söylediğim noktadayım. Ali Koç, yani ben Fenerbahçe'de iktidarın kolay kolay seçim kaybetmeyeceğini anlatıyorum. Bunun için çok da dayak yedik bizzat Fenerbahçeli taraftarlar tarafından. Yine ne paralı askerliğimiz kaldı ne oyumuz ama ben abi çoğunun daha suya bu derken ben Fenerbahçe Kongresi'ndeydim Cafer Ağa Spor Salonu'nda. Yani o havayı biliyorsun. Bir de gerçekten Fenerbahçe Spor Kulübü'ndeki tamam bir bölüm evet şampiyonluk gelsin başarı ama bir bölümde diyor ki on sene sonra da bir Fenerbahçe olsun. Ben geçen bir paylaşım yaptım. Onu da yeri gelmişken söyleyeyim. Tam bağımsız Fenerbahçe dedim. Herkes dedi ki Aziz Yıldırım gelse bağımsız mı olmayacak mı Fenerbahçe? Ne biçim söylem? Hayır. Sayın Ali Koç'un söylemlerinden biri bu. Bağımsızlık dediğimiz şu, finansal olarak Fenerbahçe bağımsız olsun ki ileride kulübün satılması, birilerinin güdümüne girmesi olmasın. Ben bunu anladım. Aziz Bey de bunu söyleyebilir canım. Ben Ali Bey'in vaatlerinden biri olduğu için onu paylaştım. Yani bu kadar.
Ama o taraftan pek vaat vermiyor. Benim borçla morçla bir işim yok. Ben gelip şampiyon yapacağım diyor.
Ama sonra şimdi baktı ki o o çok satın alınmadı o söylem, şeye döndü şimdi Bankalar Birliği borçluluğunu ben de kapatacağım demeye başladı ki doğrusu bu.
O olmadı pek. üç yılın sonunda, pardon iki yıl mı demişti?
Ya Fenerbahçe bir yandan Fenerbahçe bir yerde başarılı olurken bir yerden de bu borçtan kurtulması gerekiyor. Ha Şimdi biraz para harcarsınız. Size gelecek bir iki şampiyonluk o borcun kapatılmasının yolunu da daha kısaltır. Bunu herkes gözden kaçırıyor ve bir gözden kaçırdıkları nokta daha var. Hiçbir şey bilmeden söylüyorum. Mourinho'nun bütün transfer bedelinin Fenerbahçe Spor Kulübü'ne yük olacağını nereden biliyorsunuz mesela? Ha bu koç grubu var.
Sponsor meselesi diyorsun.
Ya yani ki ben Sayın Aziz Yıldırım olsa o da öyle yapacaktı diye tahmin ediyorum.
Ya muhakkak zaten hepsini nasıl kulüp karşılayamaz ki?
Ya da yapacaktır seçilirse.
Mümkün değil yani.
E tabi. Aziz Yıldırım'ın bir stat projesi var. Sayın Ali Koç'un da var. O da yavaş yavaş açıklayacak. Ki biz zaten daha önce burada tiyolarını vermiştik. Yani yirmi tane loca yapılıyor yeni. Bir bölüme V I P koltuklar yapılıyor.
V I P.
Akustikle ilgili çalışmalar var. Ve Sayın Ali Koç dün galiba bir yere söylemiş. Biz olduğu yerde stadın etrafını kapatarak büyüteceğiz demiş. Bu zaten var. Ya ne güzel işte projeler yarısın, vaatler yarısın. Benim zaten senelerdir söylediğim buydu. Tek başkan adayı olduğumu sen de demin söyledin. Olmuyor bunlar ama iki veya daha fazla aday olsaydı bir sürü proje oluyor. Tabii burada enteresan olan Sayın Hulusi Belgi bu tarz bir projeyi söylediği zaman yıllar önce Sayın Aziz Yıldırım gülmüştü. Stadı olduğu yerde büyütme projesinde. Bugün aynı projeyi kendisi vaat ediyor, benzer projeyi. Demek ki gülmemek gerekiyor.
Mesela Ali Koç'un bana göre ikinci seçiminde iki bin yirmi birde karşısına ciddi bir aday çıksaydı bence Fenerbahçe o üç yılı bundan çok daha iyi geçirirdi.
Kesin daha farklı olurdu. Kesin daha farklı olacak kesin.
Yani niye mesela tek adaylı seçim isteniyor ben anlamıyorum yani.
Ben de anlamıyorum. Dünyanın en saçma şeyi.
Ha, Süheyl Batum biraz hafif kaldı evet ama keşke Galatasaray'da da Dursun Özbek'in karşısında çok daha iyi bir aday çıksaydı.
Abi hep hep aynı örneği veriyorum. Bu da temcit pilavı gibi oldu. Hep aynı ısıtıp ısıtıp koyuyorum. Abi Figo belgeselini izlesin herkes. Ya Real Madrid şampiyon olmuş. Galiba Şampiyonlar Ligi şampiyon olmuş hatta. Ligde değil.
Hı hı.
Ligi olamamış.
doksan dokuz falan mı?
Başkan adayı çıkıyor Florentino Perez işte yirmi altı sene önce. Yani düşün adam oradan nereye getiriyor Real Madrid'i?
Evet.
Yani el elden üstündür ya.
Bu arada Okan Buruk ceza almadı o küfründen sonra.
Okan Buruk'a bir şey olmaz. Okan Buruk'a bir şey.
Yani biz sosyal medyada başkasının yaptığı paylaşımı R T ettiği için ceza alan futbolcular, mesela Felipe Melo da aldı bu arada, sadece Fenerbahçeliler için değil.
İyi insan Okan. İyi insan Okan Buruk. Tabii.
Yani aleni Fenerbahçe'ye küfür eden biri teknik direktör olarak nasıl ceza almıyor?
İyi insan. Ondandır.
İyiler mutlaka kazanır diyorsun.
İyiler kazanıyor. Küfür etse de kazanıyor.
Bu, bu, bu arada hani bu laf, yani bu, bu sözü kim söylediyse en büyük ahmak muhtemelen.
E abi o söz güzel bir.
Ya bu süslü ama saçma sapan bir söz yani.
Seneye ben Fenerbahçe yönetiminin başkanı yerinde olsam her yere yazarım abi. Soyun bak her yere yazarım. Stada, soyunma odasına. Önümüzdeki sezon bittiğinde de inşallah Fenerbahçe şampiyon olursa da o lafı afiyetle yerler. Ee,
Galatasaray'dan mesela nasıl bir hamle beklenmeli? Şimdi
ya aslında Galatasaray'ı da bu şimdi kışkırtacak. Daha iyi oyuncu alalım.
tabii canım, kesinlikle.
Çıta yukarı çıktı. Ya bak bu arada Galatasaray ve diğer takımlara da şöyle bir katkısı olacak. Abi sen buraya oyuncu getirirken abi o ligde Jose Mourinho var artık. Herkes bu lige oyuncu vermek isteyecek. Yanlış anlamasın Galatasaray'la. Küçümsemek için değil mi? Galatasaray'ın başarıları ortadadır ama Jose Mourinho ismi buraya ilgi... Bak Avrupa basının buraya ilgisi artacak. Yani atıyorum Fenerbahçe Galatasaray maçını bu sene yirmi kanal verdiyse Avrupa'da, bilmiyorum uyduruyorum. Sene yüz yirmi kanal verecek. Çünkü Jose Mourinho var burada.
Mesela Beşiktaş'ın hoca arayışına da olumlu katkı yapacaktır.
İsmail Kartal diyorum.
<laughs>
Abi çizilen profil doğruysa, rekorları kırdıysa, çok iyi oynattıysa. O evet, bak ben söyleyeyim mi direkt?
Soyad da iyi Beşiktaşlı uyumlu. Ligi bilen hoca.
Bak İsmail Kartal'da.
Kartal da kaldırdık aradan. Slogan da hazır yani.
Ya Beşiktaş çok enteresan.
Çünkü İsmail Hoca bak Galatasaray olmaz ama Beşiktaş şey bir takım yani. Çok böyle uçlarda olmadığı için gayet de olur.
Seneye İsmail Kartal'la Kartal'la Beşiktaş şampiyon olsa Mourinho'ya karşı İsmail Hoca ne dersin?
Dayanamadı bak. O zaman bir yediklerimizi
O da bir tek Fenerbahçe'nin
<laughs>
getiririz yani.
başına <laughs> gelir herhalde.
O da yine bizim başımıza gelebilir.
İsmail Hocam akıllı birisidir. Ben İsmail Hoca'nın bekleyip belki yurt dışı yapabileceğini düşünüyorum. Demişti ya bana yurt dışından teklifler var. Yaz.
İran milli takım mesela.
Ya İran değildir de ya milli takımda olmasa gerek yok. Ya illa ilk beş takım altı takım düşünme. Şimdi burada bir başarı var ortada zaten. Yok bir oyun da var. Şimdi bu oyunun tutabileceği ligler de var. Yani yapabilir, neden olmasın? Ya da ya çünkü şimdi Türkiye'de kime gideceksin Burak? Bak Galatasaray dolu, Trabzon dolu, Başakşehir dolu. Ha Başakşehir belki Çağdaş Atan Beşiktaş'a giderse bence birinci planda düşünürler.
Ha öyle olabilir.
Niye düşünmesinler ki?
İsmail Kartal'ı düşünmez ya Göksel Bey.
Ama düşünmeleri gerekir diyorum bence. Samsunspor bak şimdi Samsunspor parası pullu olan bir takım.
Hı, olabilir evet.
Niye olmasın İsmail?
Hoca da ayrıldı.
Gerçi İsmail Kartal'ın geçen sene ben biliyorum kaç para istediğini, Samsun'dan olmaz.
Aa ne kadar istemiş?
Ya bir önceki sene yani.
Ne kadar istemiş?
Boştayken. Çok. Fatih Terim seviyesi yani. Ama bence orada şunu demek istemiş aslında.
Şey mi yani bana bulaşmayın.
Kibarca ben size gelmeyeyim, ben Fenerbahçe'yi beklemek istiyorum mu?
Aynen.
Kibarca paradan söylemiş.